Yabani akademi nokta com.
Arkadaşlar biz Turkcell Platinum Park'a geldik de şu an bayağı sefil olduk gelene kadar. yedi kişiyiz. Bir toplantı masasına oturduk. Şu an göstereceğim. İnanılmaz komik. Ortam bayağı güzel.
Oha.
Ama çok uzak.
Hamburger üç yüz altmış lira.
Arkadaşlar onlar peki? J-Lo and G X.
Biraz çikolatalarımız için heyecanlı.
Arkadaşlar o bu savaşı kazandı.
Şu yanık mı? Değil.
Afiyet olsun canım.
Güneş de vuruyor.
Keşke bize getirseydin.
Aa, tamam. Telefonu kullanamayacağım diye düşündüm ben.
Arkadaşlar o geldi, doğum günü kızı.
Oradan yürüdüm.
Tozluya kadar mı yürüdün?
Oradan yürüdüm. Mua. Söyle be karar verdim.
Çakmak.
Sefer yak.
Sefer yapsana. Ay çok salaksınız ama keşke burada yapmasaydık. Çok sağ ol.
Niye?
Giderdik Starbucks'ta yapardık.
İyi ki doğdun
De, dilek tut.
Azra.
Azra. İyi ki doğdun Azra.
Ablaya söyleyeyim şarkı söylesin.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
O sesi.
Tatlı çıkmasın.
Kız bağırıyor.
O desibeli yani.
Hmm, dilek tutuyorum ben.
Diyorum ki abla söylesin. Bravo.
Aşkım doğum günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Azra Laçin otuz yaşına girdi bugün.
beş on dakikaya gelir.
Aynen geç geldim. <laughs> Ben artık böyle biriyim. Geç geliyorum.
Azra bu yaşını yorumla. Yarın akşam
Ay biraz önce çok güzel yorumlamıştım.
Ortaya koyacağım.
Bayılıyorsun gizli çekimlere. Çekeydin ya onu da.
aklıma gelmedi.
Ya. Arkadaşlar yirmi birinci yaşıma girmek üzereyim.
Büyük de güzel çekmiş.
yirminci yaşım güzel geçti bence. Dolu geçti. Farklı geçti diğer yıllardan. Ama tabii ki kötü geçti. Hangimizin iki bin yirmi üçü güzel geçti ki yani. Daha çok yaşadım, daha çok ağladım, daha çok mutlu oldum, daha çok eğlendim, daha çok üzüldüm, daha çok sıkıldım.
Böyle.
Bu sene de hepsini daha da çok yapacağım.
Şey de oluyor bu arada.
Çünkü olay bu. Çok mu yakınımdasın yoksa sıfır beş miyim?
Böyle uğraşmıyorsun direkt ilk atıyorsun, sonra bahsetmelere giriyorsun düzenleden.
sıfır beş çünkü sesin gelmeyecek.
Neyse. Diyorum ki demem şu ki, demem o ki, uzun lafın kısası, velhasıl kelam.
Ay çok güzel oldu.
Bak bak burayı çek bak.
Ne yapıyorsunuz?
Şu an güneş batıyor ya, güzel gözüküyor.
Şaka şaka. <laughs> Şaka, orayı koyma koyma.
Sen bir utandın mı?
Evet, utandım.
<laughs>
Çok heyecanlandım.
Doğum günlerinde böyle oluyorsun sen.
Ay ben, ben doğum günlerini çok önemserim arkadaş. Tamam mı? O şekilde gireyim yani lafa.
Ben de.
Doğum günleri önemlidir. Bu yüzden de mutlu hissetmek için doğum gününde bence çabalamalı insan. Yani şey çabalamalı derken hani böyle eksi doğum gününü özelleştirmek için çabalamalı. Sonuç olarak yılda bir kez bizim günümüz gibi bir şey. Dünya Azra Bayramınız kutlu olsun yirmi dokuz Aralık.
Resmen.
Evet.
Yarın akşam devam edecek ama bu kutlama.
Aynen öyle. Aa.
Bugünden başladık.
Bakalım ne giyeceğim. Ben böyle geldim. <laughs> Arkadaşlar biraz önce utandığım için tekrar açtım. <laughs> Ben çekmek istedim. Hepiniz nasılsınız öncelikle? Ben iyi bir kızım. Ve bu yaşımda daha iyi bir kız olmak istiyorum. Çünkü geçen yaşımda pek de iyi bir kız değildim. Şaka yapmıştım. Ben hep çok çok iyi bir kızım. Siz de hepiniz çok çok iyi olun. Aç gözlü olmayı unutmayın. Aramazsanız bulamazsınız. Ben böyle ultimatom vermeyi çok seviyorum.
Aniden.
Ben böyle gereksiz cümlelere çok takarım. Hayat mottoları her şeydir, değil mi?
Neydi? Meyve veren ağaç taşlanır.
Bu kadar. Bu kadar, anladınız mı? Ve ve çalışan demir paslanmaz.
<laughs> Işıldar.
Işıldar ve paslanmaz.
Rampanın girişi.
Saklı zamanı gelir zamanı.
Damlaya damlaya göl olur.
Atasözlerine her zaman inanırım. Boşu boşuna söylememişler. Her zaman var olan sözler en doğrularıdır. Ve ben en güzeliyimdir. Ve siz daha çok şey isterseniz daha çok şeye kavuşursunuz. Ve ben de öyle yapıyorum. Ve siz ve ben ve Gri Koç aynı
Karı gri koç oldu.
Mesela şey, sonra altmış gün.
kişiyiz. <laughs>
altı ay karanlıkta, altmış yıl aydınlıkta.
Aynen öyle arkadaş.
Çek lan Sefo.
Sakın.
Love you Sefo.
Evet, biz bu şekil. Masa şudur. Ay aşağı düşürdüm zannettim telefonu.
Alırdık, bir şey olmaz.
Biz.
Öyle. Şu güzelliğime bir bakar mısınız? Yaşlanmak bana yarıyor. Öptüm sizi.
Arkadaşlar biz kalktık buradan.
Kim tanır? Süleymanlar tanıyor.
Gidenzi.
Süleyman Cevdet falan.
Berra yorumla bakalım burayı.
Pardon. Ay, çekme.
Sana yorumla burayı dedim. <laughs> Beni takmadın.
Arkadaşlar. Korkunç bir gün. Üç buçuk saattir yoldayız. Şimdi de hiçliğin ortasındayız.
Ama yine de çok eğlendik.
Aynen öyle. Yerseniz. Biz de şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Yersek. Öptük.
Arkadaşlar biz geldik. Sayın Suna Hanım adına.
Şok olduk kapıda.
Merhaba. Çok güzel değil mi? Hoş geldiniz.
Ya, mekanı beğendin mi?
Mekanı çok beğendim. Tavanı gösterir misin? Tavandaki prensipler çok hoşuma gitti gerçekten.
Rönesans.
Beyoncé.
Yani sanki böyle Budapeşte de bir böyle kilisedeyim sanki öyle bir hava veriyor yani.
Biz görmedik kuzum oraları, bilmeyiz.
Aynısı direkt.
Yani göstereyim ben fotoğrafta. Gerçekten çok güzel ya. Yani gerçekten bayıldım. Melekler var tavanda.
Hayır, ben masadayım.
Bizi rahatlatıyor.
Koruyor.
<laughs>
Neyse ki her zamanki şıklığımızla.
Kızlar Suna danstan geldi.
Metroda arkadaşlar hazırlandım. Ay ne oldu biliyor musunuz metroda? AirPods'lar kulağımda, tamam mı? Müzik geliyor. Telefonumu bulamıyorum. Bulamıyorum. Böyle sonra sakin ol. Tek tek bakıyorum ceplerime, telefonum yok. O kadar stres oldum ki. Ama bir yandan şey diyorum hani tamam sonra müzik geliyor. Kopmadı. Sakinleş, dinliyorum. Ateşe düştüm çalıyor. Diyorum ki tamam bulacağım. Sakin ol. Bakıyorum bakıyorum yok. Neyse ondan sonra çantamı açtım. İki kısım var böyle, laptop koyma kısmı ve normal kısım. Laptop koyma kısmının dibine düşmüş telefon. Ama bir ve ineceğim hani bir durak falan kaldı.
İnanılmazsın.
O yaşadığım stresi size anlatamam yani. Panik geçirdim gerçekten.
Sen beni aradığında da telefon çekmiyordu.
Tam indim, seni aradım, tramvaya nereden çıkacağım falan. Ben buraları gerçekten hiç bilmiyorum ve çok panik oldum yani, bulamadım hiç.
Biz de. İnanılmaz haklısın.
Şu asansör çok sıkıntı.
Ne asansörü ya?
Ee, yürüyen merdiven yok İstanbul Üniversitesi Vezneciler'de inince.
Aa.
Asansör, siz nasıl çıktınız?
Biz Zeytinburnu'ndan bindik.
He doğru doğru. Siz önceden tramvaya bindiniz.
M ikilik bir şeyimiz yok aynen.
Biz ben Vezneciler'den bindiğim için orada e, yürüyen merdivenler yok ve e, asansör var. Çok sıra oldu. Asansör kapanmadı falan. Korkunçtu gerçekten ama sadece asansör var.
Korkunçmuş. Ne alaka sadece asansör? Çok garip. İş yemeğindeki insanlar ve biz.
Evet, biz de bugün şirketimiz hakkında yeni kararlar alacağız. Yeni yıl, yeni biz.
iki bin yirmi dört bizim yılımız olacak.
Çok İlk doğum özel bence.
Başka kim var?
Adabı vardır.
Teşekkürler. sıfır beşte miyiz?
Evet.
Arkadaşlar inanılmaz duygusal konuşmalar geçti burada. O yüzden uzun süredir konuşamıyoruz. Ee, ne düşünüyorsun Suna?
Arkadaşlar her doğum günü biraz duygusaldır. Bu da öyle oldu yine. Ne yapalım? Seviyoruz biz.
Öyle.
Aşk kazansın.
Aşk, dostluk, kardeşlik ve her şey kazandı bu masada.
Girlhood.
Resmen biz. Müzik başladı. Bundan sonrası nasıl gidecek bilmiyoruz. Devamı gelecek. <laughs>
Azra, seni çok seviyorum. Seni çok öpüyorum. Şu an tuvalettesin biliyorum. <laughs> Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Beni mi çekiyor?
Salla.
Bana geliyorlar.
Ne zaman gidecek?
Abla yak gel.
Yemin ederim nakitim yok. Vallahi nakitim yok, verirdim.
Sen de ablanla fotoğraf çekil, ben çekeyim. Caner beni Haydar yerken çek.
Bu nasıl kapanıyor?
Caner çakırsın.
Ben çekerim, çok iyi. Çekeyim.
İlk defa seviyorum.
Beyza'nın nerede? Söyledik değil mi?
Söyledik aşkım.
İstiyoruz hala değil mi?
Evet.
Beyza, ben halledeceğim şimdi.
Kavga etmeye gidiyor. Hastaneye gidiyor. Sakın Caner. Dilek'le kavga et. Yanına mı?
İyi misin?
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim.
İyi misin? Evet. Sıkıntı var mı? Yok. Süper.
Hatıram yeter. Hatıram yeter. Azra özene bözene yaratıldığını bağırıyor. Azra'nın annesine öncelikle Azra'nın annesine teşekkür ediyorum. İyi ki var ki Azra'yı yaratmış. Azra mükemmel bir kişilik. Annesinin ellerinden öpüyorum. Mükemmel. Masterpiece. Gerçekten son nokta. Başka bir şey demeyeceğim. Mükemmel. Annesi ellerine sağlık.
Amin.
Amin.
Azra seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Ben de seni çok seviyorum. Azra! Neredesin? Azra nerede?
Tuvalette.
Seni bekliyoruz.
Telefonu kırmaya mı hedef?
Orta ve Balkanların en ciks mekanındayız.
Haydi bakalım. Kimler gelmiş? Tempolar en güçlü kardeşler.
Tempo. Arkadaşlar hiç ummadığımız şeyler yaşandı.
Öncelikle çok güzelim, bunu umuyorduk. Kardeşim bu arada. Sarhoş oldular. Şok içerisindeyiz.
Biz, biz bu gruba analık etmeye bıktık lan.
Şokuz. Oh, o sırada çocuğumuz.
Buranın en ayığı benim. Hepsinin farkındayım. Onlar ayık değil, ben ayıyım. Öyle. Bir yudum. Bir yudum.
Geç dans et.
Tolga iyi ki varsın. Tolga'ya abone olmayı unutmayın. Tolga'ya abone olmayı unutmayın.
Çok yorulacaksın ya.
Azra iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Pastana madili.
ولا بيا ولا عليا يا جماعة، أنا شايف كائنات فضائية.
Ee, Azra, aşkım iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. İyi ki şu zamana kadar bir sürü anı paylaşmışız hep birlikte. İyi ki dershanede tanışmışız. İyi ki aynı üniversiteyi tutturmuşuz. İyi ki aynı fakültedeyiz. Daha nice bir sürü anılarımız olacak eminim. Bundan sonra aldığın her kararda, tüm emeklerinde, işlerinde, yola çıktığın her zaman yanındayız. Her zaman da yanındaydık. Hep böyle olacak. Seninle gurur duyuyorum. Bu yıl Süper şeyler başardın, süper şeyler kat ettin. Gerçekten gurur duyuyorum. Umarım niceleri olur. Hayat sana layık olsun her zaman. Seni çok seviyorum tekrar. İyi ki bizim Azroşkomuzsun. İyi ki bizim stilistimizsin. İyi ki hayatımıza girmişsin. Hepimize çok şey katmışsındır zaten. Umarım biz de sana bir şeyler katmışızdır. Artık hepimiz birbirimizin ışığı olalım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın tekrar.
Öncelikle inanılmaz otantik olan, inanılmaz güzel olan, dünyanın en inanılmaz insanı olan Azra'mın doğum günü kutlu olsun. Onu çok seviyorum. O iyi ki var. O iyi ki hayatımda bile değil, dünyada yaratıcılığıyla yaratıcılıklara devam ediyor. <laughs> Seni çok seviyorum Azra. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Evet, bugün Asoş'umun doğum günü. Hemen belirtmem gerekirse inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü Azra demek bu dünyada benim için hayata adım attığım andan itibaren ki ve kendimi bildim bileli elini tuttuğum ilk insan demek. Ve her zaman o eli tutacağım tek insan demek. Bu hayat oyununda her türlü zorluğa göğüs gerdiğim, her türlü zorlukta kapısını çalacağım ilk kişi demek. Yumuşak karnım, hassas noktam, çok seviyorum, çok seveceğim. İyi ki benim en yakın arkadaşım. Ona sahip olduğum için inanılmaz mutluyum. Biz olduğumuz için inanılmaz mutluyum. Ayrılmaz olduğumuz için ve Azra Azra olduğu için çok mutluyum. Onu çok seviyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Yemin ederim kelime yok yani. O kadar çok seviyorum. Dünyam o benim. Aşkım o benim. İyi ki var ve iyi ki doğdu. Tüm güzellikler onu bulacak bu sene. Ben inanıyorum.
O kadar utandım ki. Azra, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki arkadaşımsın gerçekten. Seninle paylaştığım her anı çok güzel. Seninle e, birlikte olmayı çok seviyorum gerçekten. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, iyi ki tanışmışız, iyi ki birlikte çok güzel anılar paylaşmışız. E, daha nice güzel eğleneceğimiz, güleceğimiz, hep birlikte olacağımız güzel anılar diliyorum. İyi ki doğdun. Senin kadar güzel bir yaş ve güzel bir sene olsun. İyi ki varsın.
Böyle konuşmalarda çok kötüyüm ama gerçekten böyle bir şey hazırlamak istedik sana. İstedim, rica ettim. Beni kırmayan insanları izledin zaten. Seni gerçekten çok seviyoruz. İyi ki doğmuşsun. İyi ki hayatımızdasın. İyi ki hayatımdasın. Bana kattığın şeyler çok değerli. Yani çevrene saçtığın ışık, kattığın her şey. O doluluğun, o potansiyelin. Sen de demiştin ya gerçekten potansiyeli yüksek insanlarız bence ve o yüzden bir aradayız diye. Gerçekten çok doğru. yirmi yaşın bence çok güzel geçti. Dışarıdan bir göz olarak. Aynı zamanda çok yakından bir göz olarak. Bence bu yıl senin yılında. Bu yaş senin yaşında. Umarım artık iki bin yirmi üçün son günü zaten. Umarım iki bin yirmi dörtte senin yılın olmaya devam eder. Daha nice başarılara imza attın. Daha nice tasarımlar yaptın. Daha nice kahkahalar attığımız bir yıl olur. Ben sen istedikçe ve aramızda bir sorun çıkmadıkça hayatında olmaya devam edeceğim. Ve umarım arkadaş kalmaya da devam edeceğiz. Çünkü senin arkadaşlığın çok kıymetli. Daha nice bol bol kahkaha attığımız çok güzel bir yaş diliyorum sana. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Unutmak öyle kolay mı sandın? <laughs> Kolaysa söyle. <laughs> Hemen unutayım bir gün daha.
Ezbere bilmen şoku.